Hepinize iyi günler, hepinize selamlar. Da ben niye ikinci kere giriş yapıyorum ki? Zaten giriş yapmıştım. Bu ikinci video ve birinci video da yapıyorum. Bilmiyorum hangisini koyayım. Ee, teke teke Moonlight Raid. Ee, mouse'um niye gözükmüyor? Mouse, a mouse yok, tamam. Hemen buradan bir ayarlarımızı yaparım. Türkçe var mı da bir umut. Türkçe yok. Yani. Space Return diyor. Tamam, başlarım. Bitti. Visual Studio Code kullanıyor. Oku. Ee, işte ikiye yarılmış bir adam bulundu. Ashiwaka, Japonya'nın Ashiwaka ilçesinde veya ilinde bilmiyorum. Bir adamın bedeni ikiye ayrılmış bir şekilde istasyonun yakınındaki are, bir alanda bulundu. Polisler şoka uğradı çünkü ee, şimdi bu ara çok fazla ikiye bölünmüş adam oluyor diyor işte. Polisler şaşırıyor, ne yapacaklarını bilemiyorlar diyor. Bu inanılmaz. Bu nasıl olabilir? Yani kesmiştir adam, nasıl olacak? E, okudum ya bunu. Ha, pardon. Ee, atını atma, markete git. Az kalsın markete gitmeyi unutuyordum. Abi, ha, tamam. Koşamıyordum ya. İki oyundur koşma yok ya. Ah, pick up. Ee, market listesi. Tamam, bakarız biz ona. Tabla bakabiliyormuşuz değil mi? Evet. Dışarı çıktık. Hop, ben de şöyle bir çayımı içeyim. Yola çıkalım. Oradan yürüyelim. Çünkü biz bir kötü kızız. Ben bir kötü kızım. Kötü insanlarla takılıyorum. O market dibimizdeymiş. Gayet iyi. Şu asetlerin hepsinden beş defa gördüm. Nine Night'teki asetlerin aynısı şurası. Nine Night'si ben videosunu atmadım değil mi lan? Yok, attım lan. Attım attım evet, ben Nine Night'ın videosunu attım. Nine Night ama başka Nine Night. Aynı yasit ya. Siktir edin ya valla. Uuu, mesela mesela mesela. Gel. Ha dur, alacaktık değil mi, doğru. Neymiş? İki tane süt. Ya burada olmaz mı? Ya girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Tuvalet.
E, süt. Ha, neden beni takip ediyorsun?
夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。
İşte bu gece sana birisi doğruyu söyleyecek.
逃 げなさい、若者。
Koş küçük adam. Eyvallah. Tamam. Abur cuburları aldık. Tamam, buradan bakacağız bakayım. İki tane şey gitmiş. Ee, bu kadar mı? Ha. Başka başka başka. Ne var şimdi? Ee, çay. Sop. Sabun değil mi? Evet. Diş macunu diş soap mu diyor? Ne bilmiyorum. Diş bulaşık demek, pardon, bulaşık sabunu. Evet, az kaldı. Ne var ne? Süt. Ama sütün bu dolapta olması daha uygun değil mi?
こんばんは。こんばんは、若い人よ。
Günaydın. Günaydın genç olan.
しら、テケテケの事件の こと。
Tek tek efsanesini duydun mu?
いいえ、それは、テケテケって都市伝説の話ですよね。
Hayır. Bu Urban Legends. Urban ne demek bilmiyorum.
そうそう。
Evet o.
あなた若いから知ら ないかもしれないけど、最近その話が現実になったのよ。
Sen çok gençsin. Belki de hazırsın. O, bu efsane gerçek olacakmış gibi hissediyorum.
恐ろしいよ。ええ、本当に何があったんですか？
Korkutucu olacak. Ne? Gerçekten mi? Ne olacak?
今夜、この町で彼女が現れたら二度と逃げら れないわ。
Bu gece bu kasabada. Eğer onu görürsen kaç.
気をつけなさい、若い人よ。
Dikkatli ol genç olan.
気をつけなさい。
Çok dikkatli.
は、はい、気をつ けます。
Tabii ki de dikkatli olacağım. Teke teke bu kadın değil mi? Çok hızlı geçiyor yazılar. Çeviremiyorum doğru düzgün. Diğerleri nerede ya? Ne var? Beyaz pirinç. Beyaz pirinç, beyaz pirinç. Daha az belli edecek şey de koysaydınız da oyun burada bitseydim. Beyaz pirinç, beyaz pirinç, beyaz pirinç. Beyaz pirinç. Yok abi. Şu kadına sorak. Aa, kadın gitmiş. Abi ne yapacağım? <laughs> Ben salak mıyım? Ben niye bulamıyorum ya? Beyaz pirinç. Nerede, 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 nerede? Ah, diş soap. Dikkatli bakalım. Dikkatli, dikkatli. Bence buradadır. Diş macunları falan burada çünkü.
Burada yok. Buraya bakalım dikkatlice. Burada da yok gibi. Buraya bakalım dikkatli. Burada meyve suları var. Bu olmaz. Burada olabilir mi? Oyun yaklaşık on dakika zaten burada geçiyor. Oyun ne kadar uzun bilmiyorum ama diğer oyun kısaydı. Bayağı beş dakika falan sürmüş. Almazsam olur ki. Ok ya, alalım. Ya da bitmez oyun. Bu amına kodumun şey nerede? Kendimi sikeceğim az kaldı şu an. Burada olabilir mi? Burada bira var gibi ya. Buraya baktık zaten. Şuraya da... Aa, tamam. Sonunda. Parasını ödeyeceğiz mi? E parasını ödemiyoruz. E, çalacağız mı? E, kasiyeri öde bulmam lazım parasını ödemek için. Arkaya para mı gitmiştir? Biz niye kasiyer arıyoruz ya? Yoksa yoktur amına koyayım, boşver. Buradan girelim. Tabi açılırsa. Kasiyer. Selam.
あら、あなた、ここで何を しているの？
O sen burada ne yapıyorsun? Üzgünüm. E, parayı ödemem için seni aradım.
なるほど。ちょっと待っていて、すぐに戻りますから。
Görüyorum. Seni birazcık bekleyeceğim.
戻って お店でお待ちください。
Hemen geri döneceğim. Lütfen dükkana gidin ve bekleyin. Tamamdır. Sikeyim, ne oluyor? Kaza oldu. Pek benim sikimde aşağıma denk bana ne? E hiçbir şey yokmuş gibi para ödemeye mi gideceğiz? Adam kaza yaptı amına koyayım. Kan var. Yani bir polis molis yok abi, sıfır yani. E sen bir şey yapmayacaksın mı? Merhaba, iyi akşamlar.
こんばんは。
Duyamadım. Göremiyorum ki, çok hızlı geçiyor artık.
合金額はにせんななひゃくごじゅうえんにな り ます。
iki bin yedi yüz elli yen please. iki bin yedi yüz elli yen kaç ne kadar ediyor?
あ、あのお ばあさんはち ょっと変わっ た人だと思います。
Yoksa bu bugünkü yaşlı kadının nesi var?
夜になると不思議な話をよくされるんですよ。
E, sürekli akşamları garip, garip hikayeler anlatır. Akşamları garip hikayeler.
では、お釣りをお返しします。
Teşekkürler. Gidiyoruz mu? Gidemiyoruz. Tuvalete gidelim. E, ne yapacağız? Ses geliyor. Oo, teke teke. Sikeyim. Açıl. Açıl. Lütfen açıl. İçeride. İçeride. Sesi geliyor. Ananı sikeyim. Gelme. Öldüm. Ananı sikeyim. Oha çok hızlı benim. Siksem bundan kaçma imkanı yok. Abi çok düşük bir ihtimal. Oha çok hızlı. Enerjim de kalmadı. Git artık. Diğer sonu da yapmaya çalışayım. Nereden başlatacağına göre değişir. En baştan başlıyorsa uğraşmam. En baştan başlıyor bitti tam. Ee, hepinize iyi günler, hepinize iyi akşamlar. Çay için ne yapıyorsanız yapın. Hepinize iyi günler. Görüşürüz. Hepinize selamlar, hepinize iyi günler. Bugün Harmful ee, iki günde yapılmış bir korku oyunu. Teyplerden oluşuyor yani V C S kasetlerinden oluşuyor. İki günde yapılmasına rağmen bayağı bölünmüş. Kısa on dakikanın altında korku oyunu. İki videodan oluşacak zaten. İki oyundan oluşacak bu video zaten. Başlayalım. Play tape. E play mi diyeceğim?
Of, bu ses ne? Ha. Akşamın dördü, dört kırk biri. P M akşam dedim ya, hep unutuyorum. Ağustos'un e, üçü bin dokuz yüz doksan yedi. E, bir şey mi yapabiliyor musun? Yok, yapamıyorsun. Akşamın, yok sabahın altısı mı oluyor? Sabahın alt, altısı, altı buçuğu diyelim. dört Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi gene. Birini dövüyor herhalde. Feci bir ses geliyor. E ne olacak? Ya, amına koy. Ne oluyor? Ben niye oraya gidemiyorum? O, bir hareket edebiliyorum, bir hareket edemiyorum. Aa, shift'e basınca duruyoruz. Ne alaka ya? Görüntü stili çok garip. Hiçbir şey göremiyorum. Tamam. Ağaçlar bir sağa bir sola gidiyor. Bu ne ya? İki gün yapıldığı için pek sorgulamamak lazım aslında. Bu kaya tam. Lan bir kaya nereye dönersen dayı. Ay, ay, kamp mı yapmaya gelmişiz? Tam kamp. Herhalde. Çadırın içerisinden geçiyor mu? Kamptır herhalde. Ne yapacağım? Ben ağaç gene yamuluyor. Bundan önce bir oyun oynadım. London Night diye. Açık bir yirmi dakika oynadıktan sonra oyun hata verdi. Evet, shift'e basınca duruyoruz bak, kaç defa karıştırdım. Ha, geldik. Araba var, evler var. Gayet iyi. Oo, bok var burada. Görünmüyor, çok karanlık. Of, çok feci ses geliyor. Et var. Sandalye var. Kapı gibi bir şey mi bu?
Kamera yamulma artık. An İki günde yapıldığını çok belli ediyor. Buraya geri geldik de ne olur, bu ne lan? Abi hiçbir şey göremiyorum ya. Ha, şu an siz de göremiyorsunuz muhtemelen ama ben de göremiyorum yani, o yüzden eşitiz. beş Ağustos olmuş burada. Ne yapıyor? Bizi bir, biri kaçırdı falan mı? Ne oluyor şu an? Ve birinden mi saklanıyoruz? Oo. Evet, bu çatlıyor. Birini kesmiş orada. Oo. Durumlar kötü. Aa, biz şu an şeyiz galiba. Bunu da mı öldüreceğiz? Ne yapacağız? Şurada bıçak var, dur. Bunu mu açacağız? Bir şey alamıyoruz burada. Evet. Her tarafını deniyor ama. Aa, shift'e basınca niye duruyoruz ya? İyi misin? Üzgün müsün? An <laughs> Artık şu jumpscare'i yemeyeyim. Evet, çöktüm oyun, ne oluyor? Harbiden donmuş oyuna. Etrafa bakamıyoruz. Bilge Ceylan film falan mı? Ne oluyor ya? Süper oyunmuş. Yani thank you for playing. Tamam, teşekkür ediyorum şu oynadığımız için. Ben etmiyorum. Bok gibiydi. Neyse. İyi, iyi günler diyecektim. Bir video daha var. Yani umarım.